Ver.
Oh my God yani.
Elim ver Banucuğum.
Ay.
Ama şunu önce bir
Ver bavulu.
Tut tut yuvarlanmayalım bir de şuradan.
ah ah.
Kamp yapmaya karar verdik. Onda da dedik ki ya off günümüz, rahatız. Burada dedik bir kamp yapalım. Bir keyifli geçirelim dedik.
Ay nasıl çıkacağız?
Safiye yürüsene ya.
Dur dur. Ay bismillah.
Dur Allah korusun şurada
Ah.
Allah Allah ya.
düşsek.
Şuraya bak.
Nereden çıkacağız? Biz buradan çıkamayız.
Çıkarız çıkar. Çıkarız.
Yok, buradan çıkamayız.
Çıkarız.
Kesinlikle. Ay ne var ya, şuradan düz yoldan girelim.
Safiye.
Ah.
Sen
Yok ya, vallahi ben çıkamam.
bak o ağacı tut.
Heh.
Tut o ağacı.
Ay dur.
Çık.
Her taraf kök salmış.
Dur.
Heh.
Allah Allah. Ay.
Dur.
Heh.
Her taraf kök salmış.
Heh.
Dur.
Aman kaç senelik kim bilir.
Çık çık.
Ay beni.
Safiye sen çık. Ben nasıl çıkacağım?
Aman aman. Dur şimdi sen vallahi hayatta Banu çıkamaz buralardan.
Heh. Şimdi ben varım, bavulum var, ne oldu?
Banucuğum ben seni çıkartacağım.
Kesinlikle.
Dur.
Ay.
Dur. Dur.
Ay böyle işimiz gücümüz. Vallahi Türkiye'leri bıraktık da geldik biz buralara.
Ne gel ama yani Türkiye'miz gibi bir memleket yok ama
Dur. Safiye.
Efendim.
Vietnam'ı da beğendik ama yani.
Sen şu Dur. Banu sen burada kımıldama.
Beğendik de yani.
Heh.
Her
Kımıldama Banu.
Tamam.
taraf şey.
Dur kımıldama.
Tamam.
Kımıldama.
Dağ taş.
Heh. Heh. <laughs>
Ay Banu şart mıydı senin şu çantan buralarda?
Ya o içinde diş fırçam var.
Ya burada da su
Fırçam
Pijamam var.
var, çeşme var.
var.
Dişi
Nasıl?
Ya buluruz buluruz.
fırçalayacaksın ha.
Ben dur kaldırmayayım. Anam kaldıramam bunu, ne var?
Dur tamam ben alırım oradan. Dur. Dur.
Kaldıramadım ben onu.
Dur.
Gel.
İçme suyundan fırçalarım.
Ay hayatta.
Ay.
Kaldıramazsın, o kendisi kaldırır.
Tut. Elimi tut.
Gel.
Ben onu kaldırırım.
Sakın.
Çekerim şimdi.
Ben seni nasıl kaldırayım?
Dur. Bir dakika dur.
Aa,
Banucuğum dur ben seni alacağım şimdi. Dur.
Heh.
çektiğimiz çileye bir bak.
Dur. Bir dakika dur.
Heh.
Banu bir dakika dur. Ben sağlam alayım ayağımı.
Heh. Dur.
Ver elini.
Hay.
Ben şunu verebilir miyim Faik abiciğim?
Ver. Ver.
Faik çok ağırdır o.
Heh.
Ver.
Sen ben zannetme onu.
Ver elim ver.
Ya kendinle karıştırıyorsun Safiye'm.
Ben zannetme.
Malum merhum ya, yapma böyle.
Yahu Safiye ikizlerle.
Hayır, ona kendini sıkıya alsın demek istiyorum seni taşırken.
Aha.
Yanlış anlama Banucuğum. Yani
Anlar mıyım bebeğim, ben zaten 90-60-90'ım.
90 onun için dedim zaten.
Dur dur bir dakika.
Filmlerdeki Banu Alkan tabii.
Ah,
<laughs>
Bir.
Allah
Ver Banu ver. Bir dakika Banucuğum elim ver.
nazarlardan saklasın.
Dur ben çıkarım.
Çıkamazsın Banu elim ver.
Maşallah.
Çıkarım aşkım, çıkarım.
Banucuğum bak ben seni düşürmem. Banucuğum ver.
Ben çıkarım.
Hadi bakalım. Aa, beni siklet görüyorlar.
Peki çık hadi. Elimi atarsan yuvarlan, elimi atarsan ne yapayım?
Bırak kendisi çıksın o zaman.
Al.
Nasıl çıkacakmış hadi.
Heh.
Çıkacak. Al.
Heh.
Hadi gel.
Ya, al.
Bir dakika.
Amca sana iyilik yapmak istiyor.
Bir dakika.
Sen de öyle.
Bir dakika. Bak.
Yavaş. Ha. İşte gördün mü?
Gözlüğü al Banu. Gözlüğü unuttun orada.
Ah, gözlüğümü alabilirsin.
Gözlüğünü al.
Oh be, sonunda herkes kamp yapılacak tepeye ulaşıyor.
Ne diyor biliyor musun?
Sırf kemiktir yani o göz.
Ne diyor?
Ne diyor bakayım? Ha.
Heh.
Bavulun içinde diyor diş fırçam var diyor.
Hı.
Diş macunu. La burada su yok.
İçme suyum da var içinde.
Ha.
Evet.
Bak görüyor musun? Hazırlıklı mı geldin sen?
Evet yani.
Her tarafa gidiyorsun. Lüks oteller, güzel yerler. Bir de doğal yaşayalım dedik. Ondan dolayı arkadaşlar da sağ olsun hem Safiye Hanım hem Banu Hanım uyumlu oldular.
Orada.
Of yoruldum.
Ay ben çok yoruldum ya. Ay kaşıntım tuttu ya.
Gelin o zaman.
Ah.
Vallahi benim kaşıntı tuttu. Böcek mısırdı, alerjim kabardı benim
Hay
Şuraya bak
biliyorsun.
Allah.
arkadaş. Ben kamyonet gibi her şeyi yüklendim bak.
Ay.
Bir erkek sensin şimdi aramızda. Onun için yani
Hadi gel, böcek ısırdı beni.
Ne?
kamyon ol müsaadenle.
Böcek ısırdı, böcek.
Beni bu halimde her şey hiçbir şey ısınmadan
Isırdı.
Yani eğer ellerine sığmazsa tulumbaya da oturtururuz.
siz.
<laughs>
Bak.
Ay ya yanlış anlama Faik abicim.
Banu.
Şuraya
Şaka yapıyorum bebeğim.
burada kampı kuralım.
Kuralım.
Bunu da kuralım.
Belim ağrımaya başladı.
Aa sen daha şimdiden oram ağrıdı bura. Ya Faik abicim.
Belim ağrıdı tuttu. Ay bir böcek ısırdı beni.
Şimdi bak arkadaşlar.
Belim ağrıdı.
Nerede ne zaman ne çabuk.
Hadi. Hadi ne yapacaksak yapalım Faik. Ben çok yoruldum artık ya, oturmak istiyorum. Ha. Yeminle oturmak istiyorum. Çok fena oldum hadi.
Sen niye çadırı kimde kuracağız biz?
Çadır arada ikiniz kurun Banu'yla.
Yani.
Bu çadırı kuralım. Sen de otur Banu Hanım oraya. Otur.
Ben oturmam, ben yardım ederim, sen merak etme.
Tamam. Tamam o zaman çadırı açalım.
Ben Safiye gibi şey değilim.
Tamam. Çadırı açalım.
Aa, ne gibi yani?
Gel.
Benim gibi ne demek istedin sen?
Yani
Banu gel. Tut karşıma geç.
hemen yorulan değilim demek istedim. Arkadaşım sen neden bebeğim her
Banu.
Sen var ya az değilsin.
şeye alınıyorsun?
Sen tatlı tatlı beni sokuyorsun biliyorsun değil mi?
Aşk olsun.
Banu.
Sen
Bak.
Hay ben şey diyecektim.
mağdur.
Yardım et diyorlar. Safiye Hanım ayrı bir havada. Banu Hanım ayrı bir havada. Yani hep böyle bayağı konuşmalar. Ya arkadaşlar Allah'ça ya nereye bu Allah'ın dağına gelmişiz.
Tamam. Ya haklı bak adam haklı. İkimizden adam patlayacak.
Geç Banu karşıma ya.
Ya evet, evet.
Banu bırak şu.
Allah'ın dağına gelmişiz. O tatlı tatlı o ağacı ağacın derdine düştük ya.
Evet gözlüğümü de bırakıyorum tamam. Evet. Evet haklısın.
Allah ne bağırıyorsun be?
E ne bağırıyor? İkiz birden ya.
Tut kız elimden.
Allah Allah ya. Karanlıkta bu çadırı kuracağız
Ay.
İyi tamam bağırma.
burada.
Üf.
Ay haklı.
Tamam şu neymiş?
Haklı.
Bu ne?
Dur be.
Nasıl?
Şimdi tut Banu sen şuradan. Aç ucunu tut Banu.
Tamam. Tamam.
Gel sen de ver onu bana Banu.
Tamam.
Ay akşam da oluyor artık.
Gel.
Ya.
Gel Safiye buraya gel sen.
Ay bunun
Ay bu kadar küçük çadıra nasıl sığacağız üçümüz? Üst üste mi yatacağız?
Ya iki tane çadır var.
pompalısı.
Gel tut şundan.
Aa.
Bana bak bunun
Allah Allah.
Tut.
pompalısı vardı.
Pompalısı pompalısı tut Banu.
Bunun içinde uyunacak mı?
Evet yatacağız.
Ya Banu tutsana.
Aa.
Barınacağız.
Banu tut sen
Güya.
O zaman iki tane ayrı ayrı kuralım.
Safiye. İki tane var zaten. İki tane aldım.
Bir tane mi var?
Hadi kur.
Otelin çıkışında kamp malzemeleri satan bir yer vardı. Oraya uğradım. İki tane çadır aldım. Orada. Ya tut öyle. Tut.
Bir dakika tuttum.
Bu nesi, bu nesi? Parçası mı bu? Nesi bu?
Ya Banu onu ver.
O penceresi.
Bu ne biliyor musun?
Ha.
Pencere.
Ne?
Penceresi.
<laughs> Ay Safiye. Ya bu senin karın var
Bu
Çadırın penceresi.
ya.
Çadırın penceresi.
tutun.
Faik hiç hayatında çadır kurdun mu acaba?
Ay.
Bizi buralara getirdiğine göre.
Çok. Askerdeyken tutun.
Kurdun mu?
Tutun siz.
Hadi bak. Çadır kurmak Allah. Feci bir şey. Ya bizim çadırlarımız başka, bu başka bir şey. Bu yuvarlak çadırı, hiç böyle bir çadır kurmamıştık biz. Ben izcilik yaptım.
Hı, nerede?
İlkokuldayken kampingler falan kurduk. Kamplar, öğretmenimiz falan vardı.
Ha evet.
Ankara'da. Çok iyi biliyorum ben izciyken böyle kamp kurduk da orada.
Nerede? Dur. Dur.
Bir dakika ne yapıyorsun Faik?
Aman aman kadının <laughs> ya kadının gözüne.
Aa, gözüme doğru geliyor.
Tut bakayım şu ucunu. Ucunu tut, ucunu şunu.
Tuttum tamam.
Tut, dur.
Ha. Çocukken izciydim zaten. Yavru kurt. İlkokuldayken. Yavru kurt oldum. İzci selamı da verebilirim.
Ya ver bakayım.
Ver bakayım ikisi.
Ondan sonra böyleydi.
Nasıl?
Böyleydi.
Bak ikisi
Öyleydi.
Aa pardon pardon.
de var ya.
Şu bir dakika ya.
Nasıldı?
Böyle bir şeydi.
Yok.
Ya unuttum ya.
Yok göstermeyin ya.
Ya böyleydi. Tabii tabii tabii.
Nasıl öyle?
Tabii böyle.
Hayır.
Böyleydi tabii.
Böyle böyle. Avuç için dışarıda olacak.
Böyle. Ha böyle.
Öyle.
Doğru.
Ha. Şimdi yavru kurtlar tutun bakayım orayı.
Ha.
Çadır kuramıyorlar, edemiyorlar. Safiye diyorum şu köşeden tut, tutmuyor. Banu Hanım'a diyorum şu köşeden tut, tutmuyor.
Bu nasıl çadır kurmak? Vallahi anlamış değilim. İnşallah karanlık çökmeden bu işi halledersiniz.
E kıpırdatmayın diyorsun Faik abicim, kendiliğinden fırlıyor.
Allah canı kıpırdat. Fırlamayacak. Bak tut bastır şurada.
He.
Şöyle bastır, bastır.
Evet. E peki
Tamam kendi.
Bak şu tut elinde, şu bastır.
siz onu tamam tutuyorum. Aa.
Tamam da tuta.
Aa. Burası sağlam değil. E peki yere önce çaksak olmuyor mu?
Bir dakika tutun siz.
He.
Faik biz var ya bunun altında kalırız hayatım.
Tutun. Tutun bir dakika ben içeride genişleteceğim şimdi.
Aa.
Allah'ım bu senin kocan var ya.
Niye? Allah Allah. Nereye girdin sen gene?
Allah'ım. Ya ne yap? Aa. <laughs>
Ay, ay, ay sen şaşır.
Genişletmeye girdi. Ya Faik abicim sen onu genişletmeden.
Neyini genişletiyorsun Faik?
Oh my God. Allah'ım.
Senin
Aa.
Lan nereye
genişliğin,
Nesi
getirdiniz?
senin genişliğin.
genişledi? Sayende genişledi.
Lan nereye tuttunuz siz?
Tulumba önde bak, tulumba önde çıktı ortaya.
Sen anca sana yavrum ya. Yağmur yağarsa anca bu seni kaplar.
Geldiğime, getirdiğime de pişman oldum vallahi.
Yanımdan gel, aşağıdan gel.
Dur olmaz o şöyle.
Ya
Dur.
Banu dur kımıldama.
Aa, aa.
aa bir seninki oradan fırlıyor. Aa, aa nereye kıpırdadı?
Kımıldama. Kımıldama.
Ya nereye sen?
Kımıldama.
<laughs> Ya kuramayınca <laughs> bana sarıyor adam ya.
Ah.
Bir türlü de şey yapamadım. En sonunda zar zor çadırı kurduk. Kamp hayatı başladı. Bak gördünüz mü?
Ay ne marifetli bir adamsın ya.
Daha bitmedi. Daha bitmedi.
Na.
Mesela bu her kiloyu kaldırır.
Bile değil yani.
Hiç kilo problemi yok bunda.
Sen artık düşün, siz iki kişi uyuyunca ben tek uyuyacağım.
Niye?
E benim çadırım bu.
Dur.
Evet sığarız tabii.
Dışarıda otururuz.
Bir saniye, bir saniye.
Yani toplam ne bu kadar bürümcük bir halimiz var.
Bak bu da böyle.
Evet. Mallarımızı yavaş yavaş. Bu mu benimki? Bu mu benimki?
Faik iyice çak ki kafamıza beynimize şey yani.
Ya fırlar gözümüze gelir ya.
Allah korusun.
Ya hiçbir
Allah korusun.
Ne var?
gelmez bir dakika.
Dur aferin adam.
Yoruldu adam.
Vallahi benim kakkoşum çok böyle şeyli.
Çarp.
Vallahi hiç düşünemedim.
Marifetli.
Yemin ediyorum düşünemedim ya.
Ay ay. Bakayım şöyle bir deneme yapayım azıcık o.
Şu
Oh.
Ha.
Nereye girdi bu ya?
O hemen biliyorsun yemek yemeyi sever, yemek
Deneme yaptım. Ay yok iyi. Börtü böcek girmez.
He?
gördü mü gider, bir de uyuyayım der.
Börtü böcek girmez.
Ben şu uyku tulumunda bir açayım kendimi, bir rahatlatayım.
<laughs>
Bana bir yardım et.
Faik iyi şişir.
Biz ikimiz burada uyuyalım ha?
Evet burada yatalım. Gireceğim mi yatacağım mı?
Banu, Safiye sen fermuar çek.
Ha.
Dur ben dur geleyim. Bir dakika. Bir saniye.
Yani bir dakika hemen niye yatıyorsun ki uyku tulumu?
Hayır, çalıştırıyor mu? Çalışmıyor, ona bakacağım.
Ha ona bak. Kendin içine girmeden bakabilirsin. Zaten telaşlı bir adam biliyorsunuz Faik Öztürk. Yani herhalde Safiye Hanım onu dizginliyor. Her şeyde telaşlı ama. Bir şeyde değil.
Bakayım çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Hayır, bak bak. Kaldır bakayım.
Faik'cim bak önce şişireceğiz.
Neyi?
Bunu şişireceğiz ondan sonra kendini yerde bulursun.
Ne şişmesi yok lan. Bu o değil.
Kendini yerde bulursun.
Allah'ım Allah'ım ya.
Şişme yatak gibi. Bu senin bedenine uyar mı?
Dur lan.
Hangi akla uydun da aldın bunu? Aa.
Oho, tulumba tatlısı göbeğinden kayamazsın bile sen.
Aa, aa. Aa, gir.
Dur, nefes alamıyorum lan, boğazımı sıktı.
Faik abi hava kararıyor. Biz odunumuzu toplayalım da ne yiyeceğiz akşama?
Aa, ay. Oldu bilene. Vallahi oldu. Böyle mi yatacaksın? Git anam git, seni var ya geç buldum çabuk kaybettim olurum. Kalk.
La bunlar hiçbirinde bir şey kımıldamıyor.
Allah Allah.
Çadırı ben kurdum. Uyku tulumunu ben yaptım.
Al al. Al.
Yani bir şey.
Tabii ki sen kuracaksın.
Al. Bu lord ayakkabılarını al.
Koy.
Hiç şey gibi yani şuralarda giyilecek bir şey mi?
Adam şey.
Kalk. Aman Allah'ım. Yavaş yavaş.
Oo.
Arkadaşlar, samimiyetle söylüyorum.
Ay.
Sizin bedeninize göre uyku beden tulumu yok.
Odun toplayalım. Hadi.
Hadi odun toplayalım. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.